Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Redmi Note 8 var. Bunun otomatik güncelleme ayarlarını kapatacağım. Bu nasıl kapatılacağını göstereceğim size. Bu işlem tüm Xiaomi modelleri için de geçerli. Şöyle ayarlara giriyoruz. Telefon hakkında. Şöyle MIUI sürümü. Daha sonra 3 seçeneğe tıklıyoruz sağ üst tarafta. Güncelleme ayarları. Şurada otomatiği indir. Şurada otomatik yükle. Daha sonra geriye geliyoruz. Şöyle şurada sistem uygulamaları güncelleyici. Şurada ayarlar simgesi var. Şurada güncelleme bildirimlerini göster diyor. Biz onu da kapatacağız. Şurada otomatik güncellemeler. Şurada güncelleme diyoruz. Ve artık telefon bizden habersiz güncelleme yapmayacak.